Tülay Hatimoğulları'nın açıklamasıyla ilgili Cumhuriyet'in demokratikleşmesini 40 bin insanımızın katili teröristlerin hiçbir suç işlememiş gibi Türk toplumunun içine entegre edilmesiyle bu demokratikleşme çözümünü sağlayacaklarını ya da bu sorunu ortadan kaldıracaklarını söylüyor sığ bir düşünceyle. PKK terör örgütü ilk eylemine başladığı günden bugüne bölücü bir unsur olarak binlerce insanımızı katletmiş ve silahlı çatışmayı müteakip kendi hedefleri doğrultusunda o KCK üst yapısının altında hedeflerine kararlılıkla yürüyen büyük bir narko terör örgütüdür. Ve 2013'ten bu yana ana unsurlarını Suriye'nin kuzeyine, Kandil'den Suriye'nin kuzeyine çekmeye başlamış ve hala da çekmektedir. Dün PKK'nın Türkiye'deki unsurlarımızı çekiyoruz sözü bile AKP iktidarının, bu komisyoncuların utanması gereken bir süreçtir. Hani teslim olacaktı bunlar? Kaç tane PKK terör örgütü mensubu teslim oldu? Kaç tanesi silahlarıyla beraber Türk yargısına hak ettikleri cezayı çekmek için teslim oldu? Bir tane bile yok. Asıl mesele bu. Biz diyor Türkiye'den çekiliyoruz. Siz kimsiniz? Yıllardır sizinle gerekli şekilde mücadele etti zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sizi muhatap alanlar sizin biz Türkiye'den çekiliyoruz söyleminizi kullanacaklar. Ne için kullanacaklar? Hemen konuya gireyim. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum Eylül'de bir açıklama yaptı. Bizatihi Cumhurbaşkanı'nın ifadeleridir muhtemelen. Yürüyen komisyon çalışmaları 3 aşamada yürütülecektir dedi veya yürütülmelidir dedi ve bu 3 aşama birbirinden bağımsızdır. Birincisi dinleme. Yani bu Terörsüz Türkiye dedikleri komisyonun şu ana kadar şehit ailelerini, şehit yakınlarını, çeşitli STK'ları, baroları dinledikleri, hatta 2013'teki birinci ihanet sürecinin raporlarını da içine alarak bu çalışmanın bir raporlama sistemine girdikleri dinleme süreci var dedi. Bu dinleme sürecinde de biliyorsunuz Türk askerine silah sıkan, 4 yıl hapis cezası alan bir PKK'lı eski kadın teröristi de komisyonda dinlediler. Bunun STK temsilcisi olarak dinlediler. Bakın bu çok korkunç bir gaflettir. Eğer bu kişinin PKK terör örgütü mensubu olduğunu bilmeden o komisyona çağırıp dinledilerse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler büyük bir gaflet içindelerdir. Bilerek çağırdılarsa da hıyanet içindelerdir. Böyle insanlar da dinlendi o komisyonda. Bu süreç tamamlandığını öngörüyorlar. Ama ikinci sürece geçmek için bir ön şart var Kerim Bey. Bu ön şart, yani geçici hukuk sürecini oluşturmak için ön şart şu. Tam olarak okuyayım. Kesin PKK terör örgütünün kesin silah bırakmasının pratik teyidini takiben geçici hukuk süreci oluşturulacaktır diyor. Bu demokratik entegrasyon için. Alelacele dün 25 PKK'lı teröristin yeni elebaşı Sabri Ok başkanlığında yaptıkları açıklamanın asıl nedeni bu. Komisyon tıkandı. İkinci aşamaya geçemiyor. Bu aşamaların, yani birinci dinleme, ikinci geçici hukuk sürecinin oluşması, buna yönelik bu geçiş süreci nasıl olacak hukuksal olarak bir ön rapor hazırlayacaklar. Bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacaklar. Ama bu aşamaya geçmek için farz var, bir şart var. Bu şart PKK'nın kayıtsız, şartsız silahlarıyla teslim olması, bunun da pratik teyidinin yapılmasıydı. Yani dün biz Türkiye'yi terk ediyoruz dediklerinde pratik teyit mi yapılmış oldu? Teslim mi oldular?
Peki çok
Bunu
buyurun tamamlayın sözünüzü çünkü tam da bu noktada size bir sorum olacak da.
evet, bitiriyorum. Yani bu ikinci aşamaya geçmek için bu alelacele işi yapıyorlar. Yani komisyon bir hukuki geçici, bu terör sürecinde geçici bir yol belirleyecek. Ve bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderecek. Muhtemelen bu çalışmada yapıldı. Ama bu PKK terör örgütünün teslimiyeti değil.
Anladım.
Bu tamamen Türk milletini aldatmak üzere, tıpkı o mangal, Kalaşnikov mangalı gibi Türk milletini aldatmak, algı yaratmak üzere yapılan bir kurgudur.
Peki.
Gerçek değildir. Teslimiyet böyle olmaz. Teslimiyet gelirler. Biz nedamet getiriyoruz. Suçluyuz. Türk milletine karşı büyük bir suç işledik. Türküyle, Kürdüyle 40 bin, 50 bin insanı katlettik. Biz hain bir terör örgütüyüz. Bağımsız Türk yargısı önünde cezamızı çekeceğiz. Silahlarımızla teslim olmaya geldik demektir tamamıyla teslimiyet. Pratik teslimiyet de Türk güvenlik güçlerine, polisine, askerine veya MİT görevlilerine teslim olmakla olur. İkinci aşamaya geçmek için bir suni yapı oluşturdular.
Anladım.
Bütün söylemler Mehmet Uçum'un söylemleridir, Sabri Ok'un söylemleri.
Anladım.
PKK terör örgütü elebaşı.
Bir paralellik var diyorsunuz. Peki bu noktada hani Şanlı Türk ordusunun biz PKK ile vermiş olduğu mücadelede ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz ki siz zaten bu işin içindeydiniz o süreç içerisinde. Bu sürecin geldiği noktada hani Sayın Şabaz da hatırlattı. Yani biz ayakkabılarına kadar biliyorduk da neden böyle bir sürece o zaman girdik?
Bu sürece giriş nedeni DEM Parti'nin 57 milletvekilini de alarak asıl hedef budur. Bir kez daha iktidara gelmek anlamında anayasanın 101. maddesini değiştirmek için 400 yeterli milletvekili çoğunluğuna referanduma gitmeden ulaşmaktır. Bakın bütün bu sürecin 2009'daki demokratik açılım dedikleri birinci ihanet sürecinin amacı da 2011'deki seçimdi. 2013'teki ikinci açılım ihanet sürecinin amacı da yakın zamanda 2014'te 15'te gerçekleşecek seçimlerdi. Bir seçim yatırımı olarak görüyorlar bunu. Ama bunun bedelini Türk askeri ödüyor. Birinci açılım sürecinde 793 askerimiz resmen bir iç çatışma yaşadık biz. Ve evlerin içinden Türk askerine, Türk polisine, güvenlik güçlerine silah sıkıldı. Ve o iç çatışmada sivil zayiata neden olmamak için Türk askeri şehit oldu. Sivil zayiat, sivil ölümlere neden olmayalım diye. Şimdi geldikleri Türk milletinin bu ayrıştırmayla getirileceği nokta yine bir kalkışma olacaktır. Ben bundan korkuyorum. Bakın Diyarbakır'da yüzlerce genç, kaç genç yürüdü bilmiyorum. İçlerinde PKK terör örgütü mensupları da çoğunluktaydı. Çünkü Türk polisine düşman diyen bir Kürt vatandaşı olmaz. Olsa olsa PKK'lı bölücü bir terörist olur. Düşman diyen, Türk polisine düşman diyen bir grup yürüdü ve terörist elebaşına özgürlük istedi. Bunun karşısında ne oldu? Türkiye'nin her yerinde Türk milliyetçiliği hassasiyetiyle sokaklara dökülen gençler oldu.
Anladım.
Ayrışmayı toplumsal düzeyde körükleyen, kutuplaşmaya neden olan bir yapı bu. Yani koltukları batsın bu koltuk düşkünlerinin. Koltukları uğruna etle tırnak olmuş, Türk milleti olmuş bütün etnik unsurlarıyla bir yapıyı, Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'iyle bunu söylemekten de imtina ediyorum. Ayırmak üzere yapılan veya iktidarları üzerine yapılan bu hamleler ayırmak üzerine şekilleniyor. Asıl tehlike bu.
Anladım.
Bakın kültürel manada da ayrışma oluyor. İzlediniz mi bilmiyorum. Kız istemeye gidildiğinde Türk kahvesi ikram edilir. Sosyal medyada paylaşımlar vardı. Gördünüz mü bilmiyorum.
Biz Türk değiliz ki Türk kahvesi ikram edelim. Kız istemelerde kaçak çay ikram ediyoruz denildi. Diyarbakır'da Türk kahvesi yapıp bu Türk kahvesi değil Kürt kahvesidir diye ikramlar oldu. Bizi kültürel olarak da böldüklerinin, tam manasıyla bir ayrışmaya neden olduklarının, bir kutuplaşmaya neden olduklarının da farkında olduklarını değerlendirmiyorum. Çünkü ülkeyi yönetemiyor bu AKP iktidarı. Nereye sürüklendiğini göremiyor. Ne olursa olsun iktidar olmaz. Olursa bu ülkeyi bölmeye yeltenirsiniz.
Anladım.
Amacınız kaotik bir ortam yaratmaksa başarılı oluyorsunuz. Bir OHAL'e sürüklenen bir ortam oluşturmak istiyorsanız başarılı oluyorsunuz. Evet, AKP iktidarı ve ortakları bu yolda ilerliyor. Meseleye aklı selim bakmak lazım. Devlet aklıyla bakmak lazım. Biz hiçbir zaman Kürdü, Türk'ü birbirimizle savaşmadık ki barışalım.
Anladım.
Bizim problemimiz PKK terör örgütüyle.
Peki.